Uzak zamanlarda Orta Asya bozkırlarında Türk boyları büyük bir savaşta yenilgiye uğradı. Çocuklar, yaşlılar hepsi yok olmanın eşiğindeydi. Tam umutların tükendiği anda gökyüzünden beyaz tüylü, güçlü bir dişi kurt indi. O Asena'ydı. Asena yaralı bir çocuğu aldı. Uzak dağlara, bilinmeyen diyarlara taşıdı. Orada büyüttü, korudu, eğitti. Asena'nın soyundan gelenler yeniden bir araya geldi, bir millet oldu. Cesaret, sadakat ve güç. İşte bu değerlerle Türk milleti doğdu. Bozkır'da dalgalanan bayrak, gökyüzünde yükselen kurt izleri. Hepsi bir efsanenin yankısıydı. Asena'nın hikayesi sadece bir başlangıçtı. Çünkü onun mirası her Türk'ün kalbinde yaşar. Asena unutulmaz, ölümsüz, bizimle.
Эр жүрөк баадыр Метехан.